Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ama bugün sizlerle multiplayer olayına girdik. İlk defa, ilk defa multiplayer olayına girdik. Bu arkadaş kim tanımıyorum arkadaşlar. <laughs> Şaşırdınız değil mi? Ben bu arkadaşı tanımıyorum. Rastgele bir server'a girdim. Ya denemek amaçlı. Mobilde bilmiyorum yani. Zor. Multiplayer olayı çok zor olduğu için. Bu bölüm haydutluk yapacağız bu arkadaşı birazcık takılacağız böyle. Ya da öldürmeyelim, o bize cesaret versin birazcık. Burası ne de olsa. Bu neymiş? Burası da ne de olsa biraz tenha. Evet. Ne yapıyorsun kardeş? Sen ne ayaksın? Bu havada duracaksa eğer. Aa, bu takılmış abi. Şuraya bir hello yazalım ya. Hello, hello. Hello. Dur. Hello. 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 <laughs> Arkadaşlar ya. Manyak manyak hareketler. TNT bir joint. Aa, geri çıktı. Aa, geldi. Hello. <laughs> Yazacağım arkadaşlar, bir dakika. Hello. Hey. <laughs> Cevap ver lan. Bir hareket edin oğlum. Aa, çıktı. <laughs> Ya geldi biri. Biri geldi, biri geldi. Hello. <laughs> Buna çok takıldım arkadaşlar ya. Hello. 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 <laughs> Hello. Sana da hello canım. <laughs> Sana da hello canım dedim. Adam mesaj attı hello diye. Ne diyorsun kardeş? Ne ayaksın sen? He? Ne ayaksın? Ne ayaksın? Ne ayaksın? Ne ayaksın? Ne? Oy, vet, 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 vet. <laughs> Hele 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 hele. Arkadaşlar bunlara takılacağız böyle. Abi biz kreatif değiliz ki. Adam survival açmış. Şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Şu arkadaşı dövmek lazım. Kafaya kafaya vurmak lazım. Bu arkadaş açmış herhalde. Evet, öldü. Evet. Server açanı öldürdük. Server açanı öldürdük.
Sen ne ayaksın oğlum lan? Sen ne ayaksın? Kaçma lan. <laughs> Kaçıyor adam ya. Adam kaçıyor. Allah, server'ı kuran öldürdük. Daha dumanı yeni çıkıyor. Sen ne ayaksın kardeş? Bu elemanı takip edelim bu bölümde. Oo. Dur kardeş, ben bir tane şey yapayım da. Arkadaşlar durun durun durun. Bir kılıç yapayım da geleyim. <laughs> Çok kötüyüm. Çok kötüyüm ben. Ben çok kötüyüm. Ben çok kötüyüm arkadaşlar. Çok kötüyüm ya. Evet. Ah. Al bunu, al bunu, al bunu yerden. Hop. Hop. Bir kılıç yapalım arkadaşlar. Evet. Sen ne ayaksın kardeş? Bak şimdi. Hello. <laughs> Biri daha yazmış. Biri daha yazmış. Hello. <laughs> Hayırdır kardeş, ben seni sıkıştırdım buraya, ne yapacaksın? Tahta kılıcından da geldim yanına. Şimdi ne yapacaksın? Lan hadi. Hadi lan. Lan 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 lan. Ana. <laughs> Ötekini de öldürdü. Ötekini de öldürdü. Kaçıyor ne? Aa, aa çabuk. Ay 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 ay. Anam, öküz gibi vuruyorlar. Hello, hello. Gel lan buraya, gel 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 gel. Anam. Hop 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 hop. Koş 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 lan. Anam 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 anam, birileri bir şey aldı. Kılıcımı aldılar. Kılıcımı ver lan. Kılıcımı ver. Kılıcımı verin. Kılıcımı verin. Kılıcımı verin.